Mêro.
TKDK Muş İl Koordinatörlüğü olarak İPARD 2 programının 3. çağrısı kapsamında Hamdusena Karakaya Bey'in sahibi olmuş olduğu Öz Karakaya Tarım Hayvancılık Gıda İşletmesi'ne 2019 yılında destek vermiş bulunmaktayız. 2019 yılında sözleşmeye bağlanmış olduğumuz yatırımımız 2020 yılı itibariyle faaliyete geçmiş bir işletmedir. Toplam yatırım tutarı 3 milyon 85 bin 20 lira olan İşte yatırımımızın toplam hibe yani devlet katkısı ise 1 milyon 844 bin 79 lira olarak gerçekleşmiş. 2200 metrekare alan üzerine inşa edilmiş olan modern çiftliğimiz iki ahır, bir sağımhane, bir yem deposu, sılaj çukurları, revir ve ekipmandan ve çeşitli ekipmanlardan destek ekipmanlar olarak bizden destek almış, faaliyete geçmiş bulunmaktadır. AB standartlarında modern bir tesis kurularak Muş'umuza ve Türkiye'mize hizmete başlamış bulunmaktadır.
Evet, biz 2012 yılında Muş Merkez Harman Köyü'nde DAKA desteğiyle mini bir deneme amaçlı mini bir çiftlik kurduk. Çiftliğimizde başarılı olduk. Ondan sonra 2019 yılında TKDK'ya projede bulunduk. Dosyamızı içeri verdik, onaylandı, çıktı. Biz 2020 yılında tesisimizi bitirdik, desteğimizi aldık, tesisimizi bitirdik. Şu anda da Allah'a şükürler olsun 130, 135 hayvanla devam ediyoruz. Durumumuz çok iyi. Şimdi bir ton süt üretiyoruz. Aile ekonomisi ve memleketin ekonomisine katkı sunuyoruz.